Aslında Hayata Yeniden Başla dizilerin e, topluma peki senin hikayen nasıl sorusunu sormasıyla başladı. Bu da böyle doksanların sonuna falan denk geliyor. O zaman çok tartışmalı diziler vardı. Toplumun değer yargılarıyla da çok çelişen diziler vardı. Ve o dizilerin sonunda e, size peki sen şimdi böyle bir durumda olsan ne yaparsın diye soru soruyordu. Tabii bu soruda e, yani toplumdaki dengeleri sarsacak sorulardı. İşte okullarda, iş yerlerinde, otobüslerde, gittiğiniz kafelerde bu soruların sorulduğunu fark ediyordunuz. Bir anda böyle Türkiye'nin gündeminde oluyordu. Aynı yıllar sosyal medyanın da yavaş yavaş hayatımıza girdiği yıllar. Sosyal medyada dikkat ettiyseniz bu soruların bir ya da iki günlük bir son kullanım tarihi var. Zaten bir iki gün içinde tartışılıyor, bir sonuca varılıyor ve o sonuç üzerinden yeni bir hikaye kurgulanıyor. Ama diziler özellikle e, aile içerisindeki rolleri gerçekten çok sorgulattı. Ve bu sorgulamalar belki ilk başta bir iç dökümüydü. Belki başlangıçta biraz daha insanların anılarını hatırlamasıydı, kendileriyle yüzleşmesiydi. Fakat zaman geçtikçe bu sorgulamalar artık sen de hayatını olduğu gibi kes, hiç kimseyi ciddiye alma ve kendine sıfırdan bir ben inşa et, bir benlik inşa et, sıfırdan bir hayat inşa et gibi bir mesaj vermeye başladı. Tabii bu çok tehlikeli bir şey çünkü insan yalnızca insan değil, insanın aidiyetleri var, insanın toplumsal rolleri var, aile içerisinde rolleri var. Ee, insan bir kul, vahiy ile muhatap alınmış bir kul. Dolayısıyla insanı bütün bu aidiyetlerinden sorgulayarak işte şimdi otuz yaşındasın, şimdi kırk yaşındasın, yeni bir hayata başlıyorsun demek o kadar da kolay değil. Allah her gün insana yeni yeni kapılar açar. Allah her gün insanı güneşin doğmasına şahit kılar. Allah her gün akşam güneşin batmasına yine insanı şahit kılar. Bu ayrı bir mevzu. Ama yeniden başlamak dediğimiz şey yakıp yıkıp bırakın gemileri, limanı bile yakmaksa orada biraz düşünmek gerekiyor. Ve bu yeniden başlama mevzusunun toplumda farklı etkilerinin olduğunu düşünüyorum. Kadınlar arasında da farklı etkileri var. Alınmaması gereken riskler, insanların tek taraflı menfaatlerini düşünmesi ya da işte çok çabuk bozulan hayatlar gibi. Çünkü diziler size zaten yıllarca o mesajları verdi. seksen öncesindeki nesil Türk filmlerinden o mesajları aldı. seksen sonrasındaki nesil dizilerden o mesajı bol bol aldı. Ee, ve burada en çok aile zarar gördü. En çok aile yoruldu. Şimdi e, çocukların yalnız olduğu, annelerin yalnız olduğu, ailenin yalnız olduğu, işte ebeveynlerin yalnız kaldığı bir süreçten geçiyoruz. Bu gerçekten zor bir süreç. Ve bu zor süreçte insan her gün yeni bir şeyler öğrenip, öğrenebiliyor. İnsan her gün yeni bir süreçten de geçebiliyor.
Kendini yeniden inşa edebiliyorsun. Ama bu kendini inşa etmek böyle etrafı yakıp yıkmakla olabilecek bir şey değil. İşte yurt dışında çalışmalar var. Yani insanlar kırklı yaşlara geldiğinde mesleğini değiştirebiliyor. Daha farklı bir eğitim alıyor. İkinci bir üniversite okuyarak bir alan değişimine gidiyor. kırk yaş zaten biraz da şey kemalat yaşı yani. Böyle bir kemale erme, e, insandan beklenilen davranışlar var. Belki enerjiniz e, biraz daha azalıyor, bedeniniz biraz daha fazla yoruluyor ama zihniniz de bir taraftan dinçleşiyor. İnsan zaten yalnızca beden değil, bir ruh, kalp, akıl, fikir, Allah'la arada bağı olan, e, yeryüzünde seçilmiş olan, vahiy ile mükafatlandırılmış olan kul. Dolayısıyla insan zaten yeniden başlaması gerektiği zamanı biliyor. Geri dönmesi gerektiği zamanı biliyor. Bütün bunları bizim kalbimiz, ruhumuz, zihnimiz bilirken dışarıdan e, yapay senaryolarla kendimize çözüm bulmamız çok da mantıklı değil sevgili Esra. İnsan yeniden başlamalı. Zaten her gün yeniden başlıyor. Beş vakit yeniden başlıyor. Sabah ve akşam yeniden başlıyor. İşte Allah'ın yarattığı her şeye şahit olurken yeniden başlıyor. Ama bu yeniden başlama kriterimiz limanı yakmak değil, gittiğimiz her yeri güzelleştirmek olmalı.